Giriş, iki yaka tek nefes. Galatasaray ve Fenerbahçe tarihinin kökenlerinde, karşılıklı çekişme ve rekabetin başlangıcı yok mu? İki kulüp arasındaki ilişkiler zaman içinde gelişip değiştirmiş ancak temelde aynı olan ruh hali hala korundu. Rekabeti derinleştiren çeşitli faktörler olsa da dostluğun ardında hep bir bağ vardır. Galatasaray ve Fenerbahçe, tarih boyunca karşılıklı maçlardaki çekişmelere rağmen bir başka kulübün sahasına gitmek için duyduğu saygı sayesinde rekabeti besleyen samimi bir ilişki inşa ettiler. Tarihin başlangıcı, dostluktan rekabete. Galatasaray ve Fenerbahçe tarihinin başlangıç noktası, bir noktada birbirlerinin yanında yer almaktan geçti. Fenerbahçe'nin kuruluşunun ardından dağınık ve farklı gruplarda oynayan Galatasaray, sonrasında ilk kademeli organizasyonlar sayesinde birlik oldu. Büyük tartışmalar, şike iddiaları, teşvik primleri ve unutulmaz federasyon kararları. Galatasaray versus Fenerbahçe tarihinin birçok tartışmalı yanı mevcuttur. Rekabetin bu derinlikten kaynaklanacak olarak çoklu hakem skandallarına kadar uzanan yollar gösterdi. Halen gelişmekte olan olaylar, eski başkanların yeni girişimlerine kadar uzanarak güncel spor literatürüne büyük yer kaplıyor. Eski zamanlardan bugüne Galatasaray ve Fenerbahçe rekabeti her zaman önemli öneme sahiptir. Rekabetin tarihi derinliği içinde bu soruların cevapları aramak, birbirimize kattıklarını takdir etmek ve tarihsel bağlantımızı güçlendirecek yollar bulmamız çok önemlidir. Simge anlar, Kadıköy'e bayrak dikme olayı ve sulu derbi gerçeklikleri. Kadıköy'de gerçekleşen bayrak olayına geri döndüğümüzde Fenerbahçe oyuncularının bir Galatasaray taraftarını öldürerek ve çok sayıda yaralılık oluşturdukları, kınama ile sonuçlandı. Aynı zamanda Fenerbahçe taraftarlarının sakin olmadığı görülmüştür. Unutulmaz olaylar, hakem skandalları ve unutulmaz federasyon kararları. Bu rekabetin bir diğer yüzü de birçok tartışmalı anlaşılmıştır. Çoğu zaman skorlar ve hatalı hakem kararlarına dayalı olarak ortaya çıkansa da, bu büyük olayların her biri tarihe derinleşmektedir. Sıra dışı ve çarpan olaylarla dolu olan bu derbiyi, taraftarlarından dolayı öz saygıya sahip olan kulüplerin rekabeti yansıtan en iyi örneği olarak görebiliriz. Rekabete her zaman samimi bağ katarak tarihe geçercesine yaklaşmalarını gözlemliyoruz. Tribün savaşları, Aslan ve Kanarya'nın bitmeyen mücadelesi. Geleneksel olarak futbol tutkunlarının en fazla merak ettiği konulardan biri de tribünlere gelen çatışmalardır. Taraftarlar arasında sıkça kavga yaşanması, birçok olayın gelişmesinde baş aktör olmaktadır. Sıra dışı ve çarpan olaylarla dolu olan bu derbiyi, taraftarlarından dolayı öz saygıya sahip olan kulüplerin rekabeti yansıtan en iyi örneği olarak görebiliriz. Rekabete her zaman samimi bağ katarak tarihe geçercesine yaklaşmalarını gözlemliyoruz.